Selam, ben Zafer Akçay. İlk olarak sizi darlık yolunda ağırlayalım. En sevdiğimiz yollardan biri biliyorsunuz İstanbul'da. Şimdi Kadir sürüyor. Önde de arkadaşı var. Öndeki arkadaş biraz genç, e, biraz e, sanki yolun başında gibi geldi bana. Bilmiyorum. Belki de usta bir sürücüdür. Virajlara içten içten girmeyi çok seviyor. Yani apex tabir ettiğimiz virajcı. Bak birden ne oluyor ama olay bu değil. Yani araba geri geri gelmiş, karşıdan motorcular, buradan sen gidiyorsun falan. Şu sahneyi daha önce görmek için konumlanmayı tercih ederseniz, hani ben bir şey demiyorum da yani işte tercih ederseniz diye. Tabii siz bilirsiniz. Bak içten içten Apex'e dalıyorsanız o virajları çok iyi bilmeniz lazım. Bir de Apex'in içinde kimsenin olmadığına dair de bir sözleşme imzalamanız lazım. Yoksa işiniz gerçekten çok zor. Yine çizgi dışı, yine Apex'in içi falan derken gidiyor arkadaşımız. Şimdi böyle gitti. Tamam, olay bu mu? Hayır canım, tabii ki yaşanacak bir şey var. Ona doğru gidiyoruz şu anda. Bir sağ viraj, sert bir sağ virajdır burası. Yine Apex'e dalıyoruz. Ama tahminimizden daha sert çıkan bir viraj. Çünkü görmediğimiz için cuppala karşıya çayır çimen geze geze yapıyoruz. Arkadaşımız iyi. Bir şey yok kendisinde. Bir daha bakalım. Bakın yaklaştırıyorum. Gördünüz mü? Burada artık viraj tahmininden sert. Çünkü görmeden giriyor. Normal bir sonuç bu. Yani on viraj, yüz viraj, bin viraj gidebilirsiniz. Ama ya işte böyle tahmininizden sert çıkar o viraj ya da virajın içinde başka bir araç olabilir. Sağ tarafta bozulmuş, sağdan çıkan bir şey olabilir. Bunların hepsi olabilir. O yüzden biraz görmek için konumlanmakta fayda yok mu? Bakın siz çok daha iyi bilirsiniz. Ben benim öğrencim değilsiniz. Ben size sadece burada mentorluk yapabilirim. Ya şu daha iyi çocuklar falan. Sonuçta karar sizin. Yani nasıl yaşamak istiyorsunuz, nasıl sürmek istiyorsanız tabii ki öyle. Ha, öğrencim olursanız, derse gelirseniz o zaman bunları ciddi bir şekilde tartışırız tabii ama burası yeri değil. Burada sadece farkındalık yaratıyoruz. Bilmem anlatabildim mi? Geçmiş olsun. Şehir içine dönelim mi? Tolga ile papapam. Tolga seviyor hızlı gitmeyi. Sert hareketler. Bakın usta sürücülük değildir. Bir insan sert hareketler yapıyorsa usta sürücü değildir. Yaptığı şeyi son derece akıcı ve yumuşak yapıyorsa usta sürücüdür. Bu sertliklerden kaçının. Çünkü siz ne kadar sert tepki verirseniz motosiklette karşılığını o kadar sert veriyor. Bunu düşünün. Sert itersen sert gelir. Yani bu iş böyle. Şimdi Tolga tekrar burada tekel mi yapmaya çalışıyor? Ha, hop yaparken balon.
Hanım ablalar Tolga'ya çok kötü bakıyor tabii yani. <laughs> Niye geldin bize çarptın gibi. Biz çıkıyorduk der gibi o kişiler, değil mi? Fark ettiniz mi? Bak şimdi Tolga'cığım burada karşıda o araba gözüküyor ya, artık çıkmış yani, kafa mafa gitmiş orada. E sen bir onu gör artık bir zahmet ya. Sonra böyle ablalar bakar sana tabii haklı olarak. E gör tamam, ana yoldasın şudur budur ama e çoktan çıkmışlar onlar. Sonra işte vay bir şey yok bir şey yok bak tertemiz gıcır gıcır bir şey yok diyorsun ama onlar pek o işten tatmin oluyor gibi değiller. Arkadaşlar lütfen gözünüzü dört açın. E, motosiklet sürmek çok ciddi bir iştir. Aşırı bilgiye ihtiyacınız var. O yüzden gözünüzü dört açın. Her türlü olasılığa karşı önleminizi alın. Benden söylemesi. Tolgacığım geçmiş olsun. Devam edelim. Gece vakti sürüyoruz. Işıklandırılmış bir yol. O yüzden çok büyük bir problem yok ama gördüğünüz gibi yine kenarlardan gelebilecek tehlikelere karşı son derece savunmasız. Karşıya bakalım. Bir selektör geldi. Biz de attık ama biz şimdi soldaki aracın dönmesine karşı hep önlem aldık. Sağdakini belki de görmedik bile. Bakın tekrar gidelim mi oraya doğru? Hatta durduralım şimdi. Bakın o araç selektör atıyor. Arkadaşımız da onu atıyor. Ama bu aracın farkında değil büyük ihtimal. Farkında olsa yavaşlar çünkü. Çıkar mı? Çıkar. Bunu artık dünya alem biliyor. O araç oradan çıkar. Bu şey oldu ya, resmen sol gösterip sağ vurmak gibi oldu yani. Sol gösterip sağ vurmak. Şimdi birkaç tehlikeyle aynı anda karşılaşabiliyoruz biz. Soldan, sağdan, arkadan, önden, her yönden gelebilir tehlikeler ve aynı anda gelebilir. Hemen bunları öncelik sırasına göre koyacağız ve önlemimizi alıp devam edeceğiz. Bir videomuz daha var. İlginç bir video bu. Bakın şimdi gidiyor arkadaşımız. İleride bir kavşak gibi bir şey. O da sol tarafa doğru geçecek. Benzinlikten uzaklaşacak ve düşecek. Ne olduğunu gören var mı? Niye düştü? Dur geri almayın. Ben alacağım. Bir dakika. Aldık. Şimdi bak gidiyor. Ee, sol şeride geçmeyi tercih ediyor. Ve burada düşüyor. Gördünüz mü ikincide? İkincide de görmediyseniz üçüncüde ben şimdi göstereceğim size. Bakın. Gerçekten ilginç. Orada bir köpecik. Bakın yavrum bir dost. Bu bir sokak hayvanı, bir dost. Bakın koşmaya başladı buraya doğru. Karşıya geçmek istiyor ve korkuyor motoru görünce. Ama arkadaşımız da haklı. Orada o köpeğin olmaması gerekiyor. Orası yol. Yani köpekleri hepimiz çok seviyor. Bakın e, köpeğe belki bir şey oldu, arkadaşımıza belki bir şey oldu. İkisinin de bunda suçu yok. Ne onun ne onun. E burada suçlu kim? Yani işte köpeklerin sokakta olmaması lazım. Çok seviyoruz. Can dostlarımız. Evimizde olur, bahçemizde olur, dükkanımızda, fabrikamızda olur. Her yerde olur. Başımızın üstünde yerleri var ama sokakta olmaz.
Mehmet'le sürelim. Şehir içi. Önde otobüs var. Önde otobüs varsa beş kere dikkatli olacaksınız. Bak karşıda da otobüs var. Görüntü tümüyle kapalı. Buyur. Buyur. <laughs> Otobüsün önünden çıkıp Mehmet'e küt diye vuruyor ya da Mehmet ona vuruyor. Ve düşmüyor da bir de ya üstüne üstlük Mehmet yerlerde. Bak şimdi. Otobüs görüşünüzü tümüyle kapatıyor. Skuterci de haklı. Oradan bir araç beklemiyor ki. Otobüs zaten yolu kapatmış diyor. Kim gelecek oradan diyor. Benim gibi bir akıllı gelir mi diyor. Ve hiç bakmıyor bile bakın. Onun derdi sağ arkasındaki araba. Tak vurdu. Mehmet zavallı. Ne yapacak? Düşürdü bir de motoru, kıyamam ona. Kim bilir nasıl seviyor motorunu. Yerde. Giyinmiş mi Mehmet? Giyinmemiş. Yarım eldivenler var. İşte eşofman, spor ayakkabı falan. Şık görünebilir ama şu anda pek değil. Değil mi Mehmetçiğim ya? Giyinin gözünüzü seveyim ya. Mehmet'in burada yaptığı en iyi şey motoru çarpan arkadaşa kaldırtması oluyor.
Sende var mı bir şey?
İyi misin, iyi misin? İyiler birbirlerine karşı. Hadi şunu bir kaldıralım diyor ama kendisi gitmiyor.
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
<laughs> Çarpan kaldırıyor. Güzel taktik bulmuşsun Mehmetciğim. Ondan sonra sohbet ediyorlar. Biraz dinleyelim.
Ben iyiyim ya, ben daha önce motosiklet kazası geçirdim de sol bacak biraz zayıf. Daha yeni yeni topluyorum kendimi, ondan tutamadım motoru. Vallahi ben de Bakayım, aa, bacağım yakmışım az ama o kadar önemli değil. Yok önemli değil, sende bir şey yok değil mi? Yok, helal olsun ya. Bakayım motorda. Bir şey yok herhalde motorda da.
Yok yok, motorda da bir şey yok. Sende de bir şey yok. Kalbi ne kadar temiz Mehmet'in, ne kadar iyi davranıyor değil mi? Burada kavga gürültü de çıkabilirdi yani, olabilirdi böyle şeyler gerçekten ama olmadı. Tebrikler. Oğuzhan'la çok güzel bir kamp alanı burası. Müthiş bir yer. Bir milli park da olabilir. Arkadaşı sürüyor önden. Biraz da motor fazla yüklü değil mi? Ağır gibi arka taraf. Burada bir terslik oluyor. Ayak açılıyor. Güm! Yani muhtemelen motor stop ediyor. Ee, yoksa o şekilde düşürmesi çok zor o motoru. Ya da niye duruyorsun? Yani orada durmaması lazım. Bence stop ediyor. Bakın arkadaşlar, biraz da yokuş yukarıysa burası. Lütfen gaz verin. Gaz, yarım debriyaj, arka fren. Bu üçlemeyi yaparsanız bunlar başınıza gelmez. Ama sadece gaz, sadece fren, bunun sonucu kötüdür. Orada güce ihtiyaç var. Motoru o yokuştan çıkaracağız. Ve o sırada dönüyoruz bir de. Durmak çok kötü bir şey bizim için. Böyle yerlere kapaklanırız işte. Gaz, yarım debriyaj, arka fren. Maksut'la sürelim. üç yüz altmış kamera. Bak şimdi bak. Ya ne işin var orada senin arkadaşım ya? Ne işin var? Tek yön orası. İniş, iniş. Sen çık diye yapmamışlar ki orayı. Bak burada giderken tam buna böyle Allah Allah falan derken olaya bak. Teyzemle amcam neler yaşıyorlar. Bak Allah aşkına. Şimdi orada ne işleri var? Bak etrafta hiçbir şey de yok. Niye oradalar? Hiç belli değil. Maksut da şaşırıyor bu işe.
Maksut'un ikinci videosu. Maksut yine şaşıracak. <laughs> Bakın şimdi bir dakika gidiyor Maksut. Yavaşlıyor bir miktar çünkü bu ne? Ne işin var senin orada? Niye bak, bak çizgiyi çizdim. Burada e, Maksut yani kendi şeridinde, sağ şeritte adam arabasını oraya sığdırdı ya. Ya Maksut'a çarpmış, Maksut düşürmüş, yaralamış, sakatlamış. Zerre kadar umrunda değil. Bencil, düşüncesiz bir adam çünkü yani. Neyse biz devam edelim. Efe ile Kadir iki arkadaş sürüyorlar onlar da. Ee, burada gitmeleri sizce yasal mı? Değil. Tehlikeli mi? Evet. Çünkü bakın ne oluyor. Mavi araba geliyor. Burada bir problem yaşanıyor. Ee, Allah'tan Kadir iyi kurtarıyor da kaldırımla lastiğin arasında kalıyor ama kalamayabilirdi. Değil mi? Olabilirdi. Ancak burada şimdi biraz da iğneyi kendimize batıracağız. Mavi araba orada bir araç bekliyor mu? Beklemiyor. Aynaya bile bakmaz. Çünkü iki şeritli yol, solunda zaten araç var. Şimdi bakın bu düz çizgi. Bu düz çizgide bu beklenmez yani. Öyle değil mi? Ondan sonra duruyorlar. E, al gülüm ver gülüm, sen haklıydın ben haksızdım. Yahu niye öyle yapıyorsun? Hadi dinleyelim.
Bak bana bak bana. Şşt. Bir dakika dur dur bekle bekle. Kamera var, çıkışını gördün mü? Bu şerit bak bak. Bana bak bana bak. Tamam bir saniye kamera var.
Ben yoldayım.
Sen bir dur. Sen bir dur. Sen bir dur. Bak şimdi hepsi sen bir dur. Bak hepsi bir kayıtta. Bak bağırma. Hepsi kayıtta tamam mı? Bak neredesin? Kavşak içindesin. Kavşak içine çıkılır. Kavşak dışına çıkılmaz. Bak çıkılmaz. Çocuğa çarpıyordun. Çocuğun tecrübesi olmasa bak bitmişsin. Özür dilemenin bir şeyi yok, anlamı yok.
Özür dilemenin anlamı yok da sizin de bu şeritte olmanızın çok anlamı yok ama Efe ile Kadir. Şimdi bu şeride giriyoruz, kullanıyoruz ama o zaman e, serzenişte bulunmayacağız. Bu şeride giriyorsan bunların başına gelebileceğini düşüneceksin. Bunu kabul ederek gireceksin o zaman. Öyle değil mi? Yine bir ikili. Ömer, kamera önde de Faruk sürüyor ama Faruk vallahi yüreğim ağzımda ya. Bak Faruk seyret seyret öndekini. Bak çıktı çıkıyor oradan dışarı. Ömer de Allah Allah diyor, olmuyor diyor. Ama niye sürüyorsun o zaman onunla? Bak her virajda fren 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 fren, bak yine dışarı. Bak gidiyor. Ya Faruk, Allah rızası için kardeşim git bir eğitim al. Bak yönlendirmeyi bilmiyorsun sen daha motoru. Bakışı falan geçtim, daha yönlendirmeyi bilmiyorsun. Çok basit. Git güvendiğin bir kurumdan eğitim al. Ya böyle öğrenilir mi? Düşeceksin, kıracaksın oranı buranı. O da iyi niyetli bir yaklaşım. Bak yine dışarıda. Farukçum yapma. Hemen eğitim. Hemen.
Tuğra'yla bakın çok büyük bir ana arterde gidiyoruz. Sağ çıkıştan çıkacak. Sağ çıkış bile iki şeritli düşünün. İki şeritli sağ keskin sayılabilecek bir viraj. Tuğra sağdan sağdan gitmeyi tercih ediyor. Ben olsam soldan giderim ileriyi görmek için ama neyse Tuğra oradan gidiyor. Bak ne geliyor karşıdan. Bak geri geri gelene bak. Bak yolu kaçırmış. Dörtleri yakmış ya. Geri geri gelir. E dörtleri yakmış adam. Daha ne yapsın sana? Geri geri gelecek tabii. Gidip ta ileriden dönsün mü? Yapmayın. Bu kadar acımasız olmayın. Orkun'dayız. Ne beklenir? Şimdi bir dakika aldık elimize mouse'u. Şuralarda bir yerde Orkun sürüyor. Sağda tırlar, bunlar, karşı sanayi falan durdurduk. Ne beklenir? Şöyle bir baktınız etrafa. Çünkü beklememiz lazım burada bir şey. Bir şey olmaz diye sürebilir misiniz? Bak ablaya. Bak, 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 bak. Abla tavşan gibi yolu çaprazına, çaprazına. Ve efendim Orkun'la sürelim. İleride ışık var. Orkun sağ şerit boş olduğu için oraya geçiyor ve durdurduk. Ne bekliyoruz? Ciddi bir şey bekliyoruz. Önden, arkadan, sağdan, soldan. Ne bekliyoruz? Çocuk bekleyelim. Çocuk bekleyelim. Ee, sorumsuz ebeveynin elinden tutmadığı çocuğu bekleyelim. Karmayla sürelim bakalım. Şimdi durdurduk. Ne beklesin? Karma burada sizce ne beklesin? Geniş bir yol. Arkada bir şey olabilir. Bir scooter, bir araba, bir yaya. E scooter tabii gelir geçer. Solda çıkış var. Dönecek adam ne yapsın yani? Sinyal, sinyal mi? Barkın'la sürelim. Bak şimdi önde bir taksici var. Bu ne beklenirin en kolay sorusu. Artık bilemeyen yani bu kanalı seyretmiyor demektir. Ne yapabilir? Ne beklenebilir? Taksici sağa tak diye dönüverir. Basittir. Sonra anlat derdini sen. Çok ne beklenir yaptım bugün sizin için. Bu daha beşinci bak. Dokuz tane var. Bergin'le kapkaranlık bir yolda sürüyor. Bakın böyle yollarda gece sürmeyin. Sürmeyin. Şimdi durduracağım ve soracağım size ne beklenir? E ne görüyorsun ki ne bekleyeceksin? Yani işte gördüğün önün kadar. O kadar. Hadi bakalım ne beklenir? Bak bir solda, bir ortada, bir tane de sağda siyah köpek var. Şimdi sen biraz hızlı olsan bunlara çarpsan ne olacak? Onlara da yazık, sana da yazık. Görüş yoksa sürüş yok.
Erdem'le sürelim bakalım. Erdem'in kornasını görün ama ya. Bak bak solda şimdi <laughs> daha iyi göreceksin. Kornaya bak. Wink wink korna var Erdem'de. Duymuyoruz ama sesini. Durdurduk. Ne beklenir? Erdem burada ne beklesin? Kendisi için tehlike nedir? Bilenler oldu mu? E araba niçin sola açılmış olsun değil mi? Bu araba bu kadar sola açılıyorsa sağ tarafa girecek demektir. Kornaya bak kornaya. Erdem şunu bir çal. Serkan. Serkan eller böyle vallahi parmaklar tetikte, her şeyi her an yapabilir yani. Fren, korna her şey yapabilir. Ne beklenir? Tırlar var, arabalar var, şunlar var, bunlar var. Bu beklenir mi? Bu, bu bak, bak. Bu, bu iki tane şey bir girdi mi var da of, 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 of. Allah muhafaza. Aman diyeyim, uzak durun bunlardan ve bekleyin. Sina ile çıktık, açık alanda sürüyoruz. Öyle bir viraj ki vallahi burada e, yardıracağım biri iki yüz elli ile bile döner o virajı. Ama bir şeyi beklemesi lazım değil mi? Her şey yolunda gitmez ki. Bak biraz ilerleyelim. Bakın sol şeridin ortasında ne var? Koskoca bir lastik. Bunun üzerine motosikletle böyle iki yüz iki yüz elli yardır yardır giden arkadaşlarımın çıktığını düşünebiliyor musunuz? Ne olur biliyor musunuz? Bilmeyin çok daha iyi. Yemin ediyorum bilmeyin. Her şey toz pembe gibi sürmeyin o motorları. Sürmeyin. Samet'le ne biliri noktalı, ne bekleniri pardon noktalayalım bakalım. Daha bakın videolar çok yeni. Hepsi buraydı neredeyse. Trafik sıkışıyor. Samet de yavaşlıyor arabasıyla. Şimdi bu videoyu durdurmayacağım. Çünkü arkadaşlarımızı seyredeceğiz. Bak şimdi daha sayı bitmeden sağdan gelene bakın şimdi. Bak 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 bak. Tabii ki bu arkadaşım gidiyor. İkinci ne beklenir? Yaya geçidi diyoruz. O da yaya. İkinci, bak şuna bak. Kırmızı ışık ona yanmıyor çünkü. Arabalara yanıyor. Motorcuyuz ya. Sonradan da saygı bekliyoruz. Gelelim dikkat bölümüne. Hop! Samet elini bırakma gözünü seveyim ya. Arkadaşlar şu el bırakmayı çok fazla herkeste. Zaten eldiven falan da yok. Bak. Elinizi bırakmayın. Lütfen eller dursun. Bir dikkat daha. Yerler yağmurlu gördünüz. Kırmızı ışık. Arkadaşımız yavaşlayacak ama sola kaçıyor. Çünkü yerde bir renk değişikliği var. Fark ettiniz mi? Şimdi durunca çok daha iyi göreceksiniz. Ne bu? Akaryakıt. Tehlikeli mi? <laughs> Birazcık yağmurda daha da fazla. Aman dikkat. Fatih'le sürelim ama böyle babav babav diye sürelim. Hiçbir şey olmaz çünkü. Hiçbir şey olmaz olur mu ya? Bak ne oluyor oradan, adam dönüveriyor. Dönüveriyor. Sonra sen kızıyorsun, ya, saydırıyorsun falan ama dönüyor.
Feridun'la bak Allah aşkına dümdüz yol yani, baksam böyle dünyanın öbür ucu görünecek. Ağrı Doğu Beyazıt burası. Dümdüz bir yolda karşıdan bir cisim geliyor. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Bakın bir cisim. Üşenmiş karşıdan gitmeye. Yoksa karşısı kapalı falan değil yani, karşısı açık. Üşenmiş ya, ne gerek var ki? Şuradan gidivereyim. Ders bölümünde Orhun'un videosunu izleyeceğiz. Bakın geldik ve durdurduk. Sağda bir kızımız var. Bak yürüyor orada. Solda da bir tabelamız var. Bu tabela nedir arkadaşlar? Yaya giremez değil mi? Eve güzel kızım, ne işin var senin orası bir alt geçit. Ne işin var senin orada ya? Ama yayalar şimdi bakın motosiklet sürücüsü olabilirsiniz, araba, tır sürücüsü olabilirsiniz. Fakat hepiniz aslında yayasınız değil mi? Yani bütün bu sürücülerin tek bir ortak noktası var. Herkes yaya. E şimdi yayayken de kural ihlali yaparsak nice olacak bizim halimiz? Bu işaret sevgili arkadaşlar yaya giremez. Yayaların girişine kapalı bölge. Mesela burada nerede var? Avrasya Tüneli'nin girişinde de var mesela. Değil mi? Yaya giremez. Köprülerin girişinde var bu tabelalar. E sen şimdi tabelayı koymuş oraya e, belediye ya da karayolları. Sen diyorsun ki ama biz de mi girmeyeceğiz? <laughs> Yani öyle bir şey var mı? Tabii girmeyeceksin. Biz de mi ne ya? Ben şuradan gidivereyim. Bir şey olmaz. Ondan sonra araba geliyor bir patlatıyor. Annen baban oturup ağlıyor, üzülüyor. Yapmayın. Yaya olarak herkes lütfen levhalara, trafik kurallarına uysun. Olur mu? Olur tabii. Hadi iyi sürüşler.